Bu vesileyle göreve gelir gelmez başlattığımız hafta sonu 24 saat ulaşım hizmeti vardı. Bu hizmet özellikle hafta sonu yoğun bir şekilde çalışan ve sosyal hayatı güçlendirmek adına yaptığımız bir hizmetti. Bugün bunu ifade edelim ki bu hizmeti geçici olarak durduruyoruz. Bu hizmetin gece sektörüne ve orada çalışan emekçilere katkısı vardı. Ama şimdi ise korunmamız lazım. Mümkün olduğu kadar zaten birçok işletme kapalı. Zaten bu anlamda durulan işletmelerden ötürü de cuma, cumartesi akşamları uygulamış olduğumuz 7/24 ulaşım hizmetine bugünden itibaren ara vereceğiz. Bütün hemşerilerime ikinci husus olarak bunu belirtmek istiyorum. Üçüncüsü, ulaşım stratejimizde de bazı değişiklikler yapacağız. İşe gidiş ve dönüş saatleri dışındaki onlar en yoğun, en pik saatleri. Bunun dışında tüm taşıma hizmetlerinde insan sağlığını etkilemeyecek boyutta, yani yoğunlaşmayı asla sağlamayacak boyutta bir azaltmaya gideceğiz. Bildiğiniz gibi bu zamana kadar hiç sefer azaltması yapmadık. Seyahat oranı %60'ların üzerinde azaldı. İnsanlarımızın bu süreçte duyarlı olması, sokağa çıkmaması bizim için değerli. Hem buna paralel olarak hem de kent içindeki mobiliteyi de mümkün olduğunca azaltmak adına seferlerimizde bir miktar kısıtlama yapıyoruz. Yeni tarifeler istasyonlarımız ve sosyal medya aracılığıyla siz vatandaşlarımıza en üst seviyede duyurulacak. Lütfen bunları takip ederek mecburi seyahat etme zorundaysanız ona göre hareket etmenizi ve o seyahat zamanlarımıza göre gününüzü planlamanızı özellikle istiyoruz. Dördüncü olarak burada özellikle risk grubu altındaki 60 yaş ve üstü yaş almış hemşerilerimize seslenmek istiyorum. Her ne kadar ulaşımı kullanmanızda %70 civarında azalma olsa da bunu mümkün olduğu kadar sıfırlamamız lazım. Sizden ricam, elzem olmadıkça lütfen başta toplu taşıma araçları olmak üzere toplu alanlardan uzak durunuz. Evinizde izole olunuz. Belediyemizi ilgilendiren bir ihtiyacınız olursa lütfen bizi arayın. Çağrı merkezlerimiz size her hususta yardımcı olmak için, dayanışma için bir telefonun ucunda. Hani şunu söyleyeyim, ben kendi anne babam da dahil olmak üzere dışarıya çıkmamaları konusunda kendileriyle anlaşma yaptık.
Sürekli irtibat kuruyoruz. Ben bu manada sadece bizim yaş almış hemşerilerimize değil, onlarla ilgilenen aile fertlerine, çocuklarına ve diğer bütün hemşerilerime de teşvik edici davranmalarını, onların kendilerini yalnız hissetmeyeceği bir takım faaliyetleri kendi bulundukları ortamlarda onlarla buluşturmalarını özenle istirham ediyorum. Bu süreçte hastalığın bulaşmaması çok ama çok önemli, korunmak çok önemli. Onun için lütfen bu anlamda dikkat ediniz. Dışarıya çıkmamanızı özenle rica ediyorum. Dediğim gibi bu çağrıyı ilk önce annemle babamla yaptım ve sağ olsunlar buna uyum gösteriyorlar. Beşinci madde, bu süreçte özellikle sağlık çalışanlarımızı korumaya, öncelemeye devam edeceğiz. Hayatları pahasına sağlığımız için çalışan bütün doktorlarımıza, hemşerilerimize ve bütün sağlık çalışanlarının hepsine minnet duygularımı buradan iletmek istiyorum. Onların yaşamını kolaylaştırmak adına Sağlık Müdürlüğümüzle, İl Sağlık Müdürlüğümüzle koordineli olarak yeni adımlar atacağız. Çalışmalarımız sürüyor. Neye ihtiyaç duyuluyorsa yanlarında olacağımızı, her türlü bu süreçteki bu büyük fedakarlıklarına destek olacağımızı, ulaşımı bedava hale getirmiştik. Onun dışında da farklı adımlar atacağımızı Sağlık Bakanlığımızın, Sağlık Müdürlüğümüzün uygun gördüğü bir biçimde hareket edeceğimizde bütün İstanbullu hemşerilerimle paylaşmak istiyorum. Ve bu kapsamda bir başka hususu da 6. madde olarak belirtmek isterim ki, Büyükşehir Belediyesi'nin de 35 adet ambulansı bu süreçte koronavirüse karşı özel olarak donatıldı ve bütün çalışanlarımız özel olarak donanımlı hale getirildi, bütün tedbirleri alındı. Şüpheli ya da hasta taşıma işlemlerine de son derece güvenli 35 ambulansımız halkımızın hizmetinde olacak. Ve bu anlamda inşallah eksiksiz bir süreci hep birlikte İstanbul'a hediye ediyor olacağız. Bir başka konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. 7. bir madde olarak dün evvelsi gün de paylaştım. Pazar yerleri, semt pazar yerleri ilgili tavsiye kararımızı yineliyorum. Sadece gıdaya dönük semt pazarları kurulacak. Hijyenle ilgili ilçe belediye başkanlıklarımızla görüşmelerimizi yaptık. O sahalar tertemiz hale getirilecek. Aralıklı tahtalar şeklinde pazarlar kurulacak. İlçe belediyemiz ve yetkili olan diğer kurumlarımız zabıtalarıyla süreci gün boyu takip edecekler. Orada çalışan bütün esnaflarımız hijyenik bütün tedbirlerini almış olacaklar. Yani maskelerinden eldivenlerine varıncaya kadar. Yine pazarların giriş ve çıkış noktalarında da dezenfekte malzemesiyle vatandaşlarımıza katkı sunan elemanlar belediyeler vasıtasıyla orada bulundurulacak. Dediğim gibi bu tümüyle bir uzlaşma süreci ve bir arada hareket etme süreci. Hep birlikte bu sürecin üstesinden geleceğiz. Umut ediyorum ki en az kayıpla ve en az bulaşma oranıyla dünyaya örnek bir ülke ve örnek bir İstanbul olmak istiyoruz. Değerli İstanbullular, dediğim gibi bu zor günler elbet geçecek ve her şey inanın güzel olacak. Sakın umudunuzu yitirmeyin. Moralinizi yüksek tutun. Evde zaman geçirmek olduğunuz bu zorunda olduğumuz bu süreci en iyi şekilde değerlendirin. Bol bol kitap okuyun. Aileleri çocuklarıyla hem eğlenceli hem de öğretici oyunlar oynasın. Derslerini yapıyorlar zaten. Okuldan sürekli haberdar olan öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Bütün ilgilerine teşekkür ediyoruz. Bu anlamda Büyükşehir Belediyesi'nin yayınlanmış kültürel ve sanatsal etkinliklerinden bazılarını sizler için sosyal medyadan yayınlamaya başlayacağız. Bunları lütfen takip ediniz. Sakın canınızı sıkmayın. Önce sağlığınızı koruyun. Birbirinize göz kulak olun. Birbirinizi uyarın. Komşularınızı, çocuklarınızı, büyüklerinizi uyarın. Kol kola, omuz omuza dayanışma içinde bu zor günleri atlatacağız. Dünyaya örnek bir mücadele verelim ve bundan sonra da dünyanın birçok sorunu çözmesi konusunda örnek bir süreci inşallah ders alarak bütün dünya olarak yaşayalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah hepinizi korusun.